Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle beraber yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz çekiyoruz. Böyle dışarıdayız. Yerlere oturduk ve çok güzel bir görüntü var. Gerçekten ama hemen evimizin yanındayız yani. Neyse evet o zaman sorular falan soracağız birbirimize. Taş kağıt makasla başlayalım bence. 2, 0.
İlk sen soruyorsun. Ben mi soruyorum?
Evet şimdi
Ben.
ilk sen soruyorsun.
Bakalım ki ilk sorumuza.
Evet böyle kağıtlar falan hazırladık. Bir de sorular şey yaptık.
Bir dakika.
Onları yazacağız bakalım. Beni ne kadar tanıyormuş.
Ya bulamadım. Buldum.
Çok sıcak.
En sevdiğim renk.
En sevdiğim renk.
Evet.
Sen de yazıyorsun.
Heh, tam bir dakika.
Şöyle yan yaz. Ne olabilir ki? Hiç düşünmedim. <laughs> Tavuklar falan da var. Arada gelebilir.
Tamam.
Yazıyorum bir tane. Bir tane yazdım. Her kızın sevebileceği bir renk. Kırmızı.
Kırmızı.
Evet, şöyle biraz yakınlaştıralım.
Evet, ilk soru doğru.
Gözüm çok açamıyorum. Şöyle olabilir. Çünkü güneş geliyor.
<laughs>
Evet, şimdi ben soracağım.
Aa, geldi. Evet.
Ay nerede şey? <laughs> Ha, tamam. Buldum. Ben de en sevdiğim renk yazmışım ama geçeyim onu. En sevdiğim yemek.
Ben bunu biliyorum gibi de, bilmiyorum gibi de.
Bence bilmiyorsun ama neyse.
Bu arada iki tane şey yazdım. İki tane yemek.
Tam bir şey olmaz. Spagetti.
Ben evet.
Nohut filan ben onu mu severim Burcu?
Ya ne bileyim.
Onu ablam falan sever. Ben öyle şeyler sevmem.
İlk ben soruyorum.
Ben spagetti severim. Aslında acıklak da severim.
En sevdiğim ders.
Aslında pırasa da severim. Neyse. En sevdiğim ders.
Evet.
Onu ben de yazmıştım. Neyse. Beden hariç olsun bence.
Aynen. Beden ve resim hariç. Olsun.
Aynen o tarz şeyler hariç. Evet. En sevdiğin ders ne olabilir ki?
Ben de.
Tamam yazıyorum. Evet şimdi yazdım.
Gösteriyoruz.
Fen yazdım ben.
Türkçe.
Bir de emoji ama gerçekten Türkçe değil mi?
E bunu nasıl bilemezsin?
Aklımda Türkçe var dedim. Bu kesin Türkçeyi seviyordur. Ama çoğu kız feni seviyor.
Bir de
Feni yazayım dedim. Bir de şöyle emoji yaptım.
bir de dün akşam bahsetmiştim hatta sırf yani bu soruyu soracağım için.
Hatırlıyorum. Mutfakta değil mi?
Hı hı.
Neyse olsun.
Neyse geçelim. Sen sor.
Şimdi ben soracağım. Bu arada bence aynı soruları soralım. Çünkü hem çok az soru olur o zaman.
Aynen.
Hem de zaten cevaplarımız aynı olmayabilir. Telefonum aşırı ısınmış. Yanmış.
Bu öyle çok değil. Şöyle bacağının altına.
Hı. Tamam ben de en... Hayır.
En başta en sevdiğim renk vardı. Onu atladım.
Ha tamam.
Onu sor.
Ayakkabı numaram.
Ya biliyordum. Daha geçen söylemişti ya. Aa, ya.
Ben şöyle bir yazayım da.
Ya biliyordum. Mesela iki sayı falan yazabilir miyim?
Hayır. Sonuçta tek numara giyiyorum değil mi yani? Tek. Görmedin değil mi?
Hayır vallahi görmedim. Yazdım.
3, 2, 1, 35.
35.
Reis ya.
Söylemiştim.
<laughs>
Çok mu zor?
Evet 35 yani.
Şimdi ben sorayım. Daha demin okumuştum, unutmadım. Vücudumda değiştirmek istediğim bir yer olsa neremi değiştirirdim?
Sen mi?
Evet.
Aslında dün bununla ilgili bir şey demiştin ama o mu?
Evet. Demiştim.
Tamam oysa yazıyorum.
Bilmiyorum o mu değil mi? Dur ya. Aklımdan çıkmadı. Nerem? Nerem benim? Dur heh.
Ben bile yazdım yani. Ay hava var ya aşırı sıcak, dehşet sıcak. Ama şu ağaç gerçekten çok güzel gözüküyor.
Yazdım.
Gerçekten. Tamam.
3, 2, 1.
2, 1. Çene.
Burnum.
Ya burnunla alakalı bir şey demedin.
Ama bak. Ama demedim ama ben onu öylesine söylemiştim yani. Onu istiyordum ama en çok bunu istiyordum. Burnumu. Hadi şimdi sen sor.
Benim de o. Vücudumda değiştirmek istediğim bir yer olsa neremi değiştirdim? Eğer kağıtlar yetmezse biz göz kararı aldık, arkalarını yazıveririz, sorun olmaz.
Evet.
Dur ben de bir düşüneyim. İki tane var. Hangisini yazsam kararsız kaldım. İkisini de yazayım mı? Yazayım ya, ne olacak? Tamam yazdım. Sen de iki tane yazabilirsin istersen. İkisinden biri tutarsa kabul. Ay.
Bak dün akşam Nehir abla söylerken duymuştum bunu biraz ama çok hatırlamıyorum.
3, 2, 1. Hem kaşım
Ya kaşım yazacaktım ya.
hem de burnum.
Ya.
Ne yazdın sen? Dudaklarım mı?
Evet.
Ben dudaklarımı beğeniyorum.
Ama dudaklarım çok ince ya, oradan yola çıkmıştım. Bak kaş, Nehir ablanın K dediğini duymuştum ve kaşlarını tahmin ediyordum.
Aynen dudaklarım çok ince ama benim.
Yazmadım. O değildir diye.
Kaşım ve burnum. Ama en çok kaşım herhalde ya.
Hatta sana dedim değil mi? Kaşların değil mi dedim. Nehir abla dedi ama yazmadım.
Evet dedin. Ay aşırı sıcak şu anda. Var ya dehşet.
Öldüm.
Bugün hava 32 derece mi ne?
Bu ben nasıl olmuş? Bakalım.
Tamam şimdi sen.
En sevdiğim kuzenim. Yalnız bu hala tarafından değil, dayı tarafından sorum.
Dayı tarafından mı? O nasıl oluyor?
Evet. Yani annemin abileri var ya, onların çocuklarından.
Ha.
Buse ablam falan.
Ama onu isimlerini ben pek bilmiyorum ki.
Bak hepsini söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Zaten az. Buse, Mehmet, Musa, Uğur, Gamze, Müberra, Yusuf.
Ha, tamam. Çok bilmiyorum anne. Aynı tarafından olunca.
3, 2, 1.
Müberra yazdı.
Müberra'nın kardeşi var Yusuf.
Sen ne yazdın?
Ben en çok onu seviyorum. Çünkü çok tatlı bir bebiş.
Kardeşi ama yani.
Evet.
Aynı şey.
Aslında en çok Buse ablam ama çocuk olduğu için Yusuf'u daha çok <laughs> seviyor. Çok tatlı.
Ay inşallah telefonum bir şey olmaz. Sen var ya bir dokun.
Şöyle bacağının altına koy.
Bak bir dokun.
Bacağının altına koy, yanıyor telefon.
Hayır şu elinle bir dokun Burcu. Bir dokun.
Gördüm. <laughs> Anneminki böyle çok sıcakta durunca aşırı sıcak diye kapanıyor.
<laughs> Bir de şöyle.
Ötüyor da.
En sevdiğim gün. <laughs> İşte.
Aa.
Hem Burcu beni tanırken siz de beni tanımış oluyorsunuz. Bence iyi oluyor. Susadım.
Yazdım. 3, 2, 1.
Cumartesi.
Pazar, pazar. <laughs> Pazar, cumartesi, cuma. Bunu doğru mu kabul ediyoruz?
Evet. Hayır. Bir sürü yazmışsın.
Bir sürü yazmak yok mu?
Hayır.
Şimdi ben soruyorum. Ben baktım en sevdiğim YouTuber.
Evet. <laughs> Şimdi kendimi yazıyormuşum. Ben hariç değil mi? Yani yoksa ben mi tabii?
O kadarını bilemem.
What?
İpucu verirsem gider kendini yazar bu. Aa bak bak. Görüyor musun la?
Yok.
Soy ismi Kutlu.
O zaman ben yani şimdi.
Başka da YouTuber'lar var Kutlu soy isimle.
Az ben kendim yazmışım. Garanti alalım.
Sen bilirsin. Yanlış olduğunu bildim.
İşte. Tabii ki de bendir. Allah Allah. Kim olacak başka? Kuzeninden başka. Aha Şevval Kutlu. Kim? Aha. Tabii ki de.
Ay. Hadi.
Acıdı. <laughs>
<laughs> Şimdi sen soyuyorsun. <laughs>
Okey.
Ay.
Kağıtlarımız bitti bu arada benim.
Benim de. Benim son bir tane kaldı. Arkalarına yazarız.
Senin nasıl bir tane kaldı?
Ya hani şey yap, fazladan yaptırdık herhalde. Bilmiyorum.
Tamam. Hangi tarz giyinmeyi daha çok severim? <laughs>
Sen de yaz. Yazdım.
Bence yani herkes bilir bunu. Spor yani. Herkes spor giyinmeli.
Çünkü hep böyle.
Ne yapayım?
Sürekli tişört tight, tişört tight.
Ben tayttan başka asla hiçbir şey giymem.
Evet şimdi ben soruyorum. En sevdiğim sayı.
Sayı ne ya? Sayı da sevmek mi olur?
Uğurlu rakamım falan mesela.
Attım şu anda. 5 dedim.
4.
Ama nereden bilebilirim ki? Şimdi ben soruyorum değil mi?
Tamam şimdi sen. Evet.
Evet. Ne sorayım?
Bilmem. Kaç tane kaldı senin?
Bilmem, ben karışık gidiyorum.
Ben sırayla gidiyorum.
Ha. Ya da bunu sormayayım. Bu çok basit olur. En sevdiğim meyve. İki tane de yazabilirsin. Çünkü ben iki tane yazacağım.
Yazdım. Yani
Kesin ne yazacağını tahmin edebiliyorum.
bence bunun biri doğru çünkü çok seviyor. Şu anda oruçlu olmasa gidip yiyecek.
<laughs> 3, 2, 1.
<laughs>
Çilek, erik.
Aynılarını yazdım.
Çileği de çok severim, eriği de.
Yani şu anda oruçlu olmasa gidecek yiyecek.
Narı da çok severim aslında. Tavuk sesleri duyuyor musunuz? Şimdi sen soruyorsun.
Evet, hemen bakıyorum. Gün içinde sana en çok kullandığım kelime.
<laughs>
<laughs>
Dur tamam.
Bu daha deminki anıydı. Yani bunu kesinlikle biliyorsun.
Aslında bir şey var. Hep 10 der.
Kim bilir? Bak şu biliyor. Arkadan sinsi sinsi bakıyor. <laughs>
3, 2, 1. Şevval.
Evet.
<laughs> Evet, Şevval.
Şey var.
Ya da bir şey çağırırsa bak. Şevval. <laughs> Ya da masum bir şey Şevval.
<laughs>
Öyle yapar.
3339, 3333 kere Şevval diyorumdur.
Aynen. Şöyle bir yazıversin. Böcekler kafama çıkarmıyor. İleride ne olmak isterim?
Sen bir ara bunları diyordun. Diğerine de soru cevap videonda görmüştüm. 3, 2, oyuncu ve avukat yazdım.
3, 2, 1. Oyuncu.
Çünkü bir ara avukat diyordun ya hani.
What? Ben şöyle bir şey demedim. Onu ben dedi.
Hayır, sen avukat mı diyordun, hakim mi diyordun, doktor mu diyordun?
Hayır. Evet. Ne yazdın sen?
Ne, avukat aklıma geldi. Avukat, oyuncu.
Oha, oyuncu nereden bildin? Ben bilemezsin diye düşünüyorum.
Çünkü soru cevap videosunda bir arkadaşım şey sormuş, oyuncu olmak ister miydin diye.
Ha. Evet, oyuncu yazdım ben de.
Oradan aklıma geldi.
Hem doktor ama yani daha çok oyuncu. <laughs> Oyuncu yani.
Yok. Yaşamak
Bu arada bir de YouTuber var yani, YouTuber.
istediğim ülke ve şehir, ikisini de yazacaksın. Ülke üstte, şehir alta. İkisini aynı anda.
O nasıl oluyor?
Bak mesela ikisini de sordum. Ülkeyi de yazacaksın, şehir de yazacaksın. Benim yaşamak istediğim.
Şimdi bir şey soracağım ama kızmayın.
Ne?
Ülke neydi?
<laughs>
<laughs>
Hindistan, Almanya falan var ya.
Ha, o tarz. Tamam. Şöyle.
Pis cahil.
<laughs> Şu an tahmin yürütüyorum çünkü dün akşam böyle bu tarz şeyler diyordu. Konuşup duruyordu akşam.
<laughs>
Bir tane de şehir yazayım.
Bunu uyutmadım. Sabah 8'de uyuduk. Hadi.
Attım şu anda şehri. Hindistan, Antalya. İstanbul mu?
Hindistan, İstanbul. Evet. Ben İstanbul'da yaşamak isterdim. O Boğaz Köprüsü'yle.
Okey.
Şimdi ben mi soruyorum?
Hayır ben söylüyorum Burcu. Sen de al.
Ha.
Ha, tamam dur. Doğum tarihim ne?
Oha, oha. Sadece yıl olarak mı? Ama bilmiyorum.
Hayır ayını yazacağım.
Bilmiyorum.
İnsan kuzenin doğum tarihini bilmez mi ya?
Sen benimkini biliyor musun lan?
Biliyorum abisi.
Tamam bekle soracağım. Hazırlamıştım.
Biliyorum.
Hadi. Bilmem. Peki. <laughs>
Ya Burcu.
Ya bilmiyorum. Ne?
09 10 2007.
2007 olduğunu. Benim
Ama ben normalde ayın 10'unda doğdum. Ama babam 9 diye kaydetmiş. O yüzden 9 sayılıyor yani.
<laughs> doğum tarihim ne? Kesin yanlış yazacak.
Biliyorum abisi. Bugün günler ayın kaçı?
Hayır öyle bir ipucu yok.
Yürü git lan. Yürü.
Çünkü ne zaman olacak? Hayır öyle bir ipucu yok bak. Çünkü ne zaman olacağını biliyor.
Tamam, tamam.
Söyleme.
Bir dakika.
Bugün ayın kaç, benim doğum günüm çok yakında ve bugün ayın kaçı olduğunu öğrenip hesaplayacak. Ben hangi gün olduğunu da söylemiştim. Aha. Aa şunları göster. Nasıl kovalıyorlar?
Bir dakika. Hemen yazıyorum. Çünkü ben bilirim yani kuzenimin şeyini. Allah Allah.
Görürüz.
Sen 5'e gidiyordun değil mi? Yani tamam.
Bilmem.
2009. 25 05 2000 2009.
25 mi?
Ne? Ne?
26.
Ya
Yani tarih sorma sebebi benim bayramın son gün doğum günüm ve hesaplayacaktı.
tamam buradan hesaplıyordum. 23'ünde bayram değil mi?
23 ilk günü. Hayır.
Ha sen son günü dedin.
24, 25, 26 bayram ve 3. günü bayram. Yani benim doğum günüm.
Telefon şu anda ateş çıkmış. 40, 45 derece.
<laughs> Hadi sen sor.
Ben daha çok yaklaştım. Bir günle kaybettik. Ben
Evet ama ben bilmiyorum. Hiç bahsetmedim çünkü. Şimdi Şevval soruyor.
en sevdiğim ders. Bildiğini çok düşünmüyorum ama Bugün var ya kuzenimle bir sürü video patlatacağız.
3, 2, 1.
Sen mi? Matematik.
Ama bilmiyordu.
Matematik ya. Ben soru yaptığımda bunu dedim ama. Matematik.
Hiç o kadarını hiç izlememiştim. Şimdi ben mi soruyorum?
Tövbe station. Tövbe station.
Hayır, tablet kapanmış olamaz. Kapanmış.
Ay. O kadar sıcak ki şu an anlatamam. Şimdi 1500 kere söyleme ama.
En sevdiğim içecek.
Okey. Çayı sevmez.
Hayat.
Çayı kahvaltıda içmez yani, bir yudum alır.
<laughs>
O yüzden çay hariç. Anam arı, vallahi arı, vallahi arı, vallahi arı.
Biliyorsun bunu. Bunu biliyorsun.
Abla. Yürü, yürü, yürü. Ya şu an dün akşam içmiştik muhtemelen o. Ne yazdın lan o kadar? <laughs>
<laughs>
Kola.
Hayır, ben kolayı benim evime kola koysunlar. 10 ayda bitiremem onu ben.
Zaten dün içememişti. Biraz bırakmıştık.
Evet.
<laughs>
Üçü bir arada Nescafe ve böyle kalpler.
Aa, neyse ben hiç o tarz şeyler aklıma gelmedi.
Ya da kahve yazsaydın da kabul ederdim.
Benim hep soğuk içecekler aklıma geldi.
Ben kahveye bayılıyorum yani, hastasıyım.
Ben de kahve çok severim. Benim kartlarım bitti. Neyse dur. Şu köşelerini falan yazıverelim. Bir şey olmaz.
Aynen.
Şimdi ben soruyorum.
Hadi sor.
Yuhu. En sevdiğim mevsim. Bunu %100 biliyorsundur aga. Aga %100 biliyorsun.
Aa, ben de yazdım onu, sormayı unuttum. Neyse bir dahakine ben de aynı şeyi soracağım.
Tavuk.
<laughs> Kuşlar ötsün, sen değil.
Tamam. Hadi yaz. Hadi yaz.
İki tane. Aa, söyle söyle.
Hadi yaz.
3, 2, 1.
<laughs> Yaz tabii ki de yani.
Ya sevilmez ama asla söylüyordum ama ben şeyi seviyorum diye. Söyleseydim giderdi.
Yani yazı sevmiyorsun.
Bilmem. Evet.
Şimdi sen soruyorsun değil mi?
En sevdiğim mevsim.
Mevsim. Yine benim sorduğum soru. Kopyacı yani, ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım?
Benim de kağıtlarım yok ya.
Köşelerini yazıvermiş.
Evet.
Yazıyorum.
Evet.
Yazsan sen de. Ya yaz demediğine göre bence.
Bekle, gösterme.
Okey.
Böyle bir şey çizmeye çalıştım ben buraya ama hiçbir şekilde olmuyor.
Ya hadi be.
Ya nasıl bilersin?
İlkbahar yani bence. Öyle tahmin ettim.
İlkbaharda çünkü hani böyle çiçekler açıyor, kuşlar cıvıl cıvıl.
Aynen. Ben de bu birazcık öyle şeylere düşkün biraz. Bakın çok güzel açtı.
Ay, çok güzel. İlkbahar geldi.
Şurada papatyaları bir görseniz ama arılar doluşmuş.
Evet.
Eşek arısı gördük.
Bir
Bir koşuyoruz göreceğiniz.
de sokunca böyle şişiyor.
Ay, şu an çok terledi her yerim. Şimdi ben soruyorum değil mi?
Benim de. Evet. Evet.
Saat kaçmış? 1'i 20 geçiyor saat.
Saat kaçmamış.
Ha, şöyle basit, basit bir soru sormuştum. Kaç kiloyum? Bunu bilemezsen seni keserim.
Arkadaşlar. Bu ne be?
En son ölçtüğümde böyleydi bu arada. Şu an kaç bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum.
İki tane yazabilir miyim?
Hayır <laughs> ama ben seninkini biliyorum mesela.
Daha dün akşam, daha yatarken falan söylemiştim çünkü.
Şu an başım alev alacak diye korkuyorum.
Gramına bir şey denmez artık. Değil mi?
Ha?
Böyle kilo gram oluyor. Gramı.
Hayır, gramını da söyleyeceğim yani.
Oha, o kadar da değil.
Ben gramını yazdım.
Ama o kadar değil, bana ne?
<laughs> Sırada bak.
Sen benim kaç gram olduğumu biliyor musun? Ha? Sorayım istersen direkt.
Tamam hadi uzatma.
3, 2, 1.
<laughs> 28,5.
Çünkü bir ara 29 dediydi. Sonra bir ara 27 dediydi.
What?
Ben de ortasını seçtim. <laughs> Ah bacım.
20, ben 27 olduğumu hiç hatırlamıyorum bu arada.
Ama bir ara öyle demiştim.
Okay. Şimdi evet sen soruyorsun.
Bir evcil hayvanım olsa hangisini isterdin? Ama bu evde bakılacak.
Dün söylemiştin. Muhtemelen onu yazıyorum. Her şeyi de dün söyledi bu. Diyorum çok konuşuyor.
Ama bunu hayatta bilemezsin sen. <laughs>
İki tane yazabilir miyim?
Hayır.
Güvercin.
Hayır, bir tane daha yaz. Tamam yaz.
Kuş.
Ya arkadaşlar hamster. Ben güvercin diye...
Hamster mı? Öyle şey hiçbir şey bahsetmedi.
Evet. Ama tam bahsetmeme gerek yok. Sen bana doğum tarihinden bahsediyor musun? <laughs> Bak ben sana güvercin dedim. Güvercin deme sebebim de şeydi.
Hayır güvercin alacağız dedin.
Biz güvercin. Ama en sevdiğim evcil hayvan o diye bir şey dedim mi yani?
Ama tatlı falan dedin.
Ya olabilir.
Öf tamam ben soruyorum işte. Bakalım soru kaldı mı ama tam bilmiyorum.
Ben de bir bakayım. Benim senden bir tane fazlaydı sorum. Sordum, sordum, sordum.
Bende bir şey kalmamış.
Bunu da sordum.
Yok ben yok. Şu an aklıma geliyor mu?
1, 2, 3.
Yok.
Benim 3 tane kalmış.
Oha nasıl oluyor?
Evet.
Tamam söyle ben yazarım.
En sevdiğim hayvan. Bak bu güvercin olabilir. İpucu veriyorum.
Ya of boş ver onu geç.
Tamam peki. En sevdiğim kıyafet türü.
What? Birazcık daha soruyu açarsan.
En sevdiğim kıyafet türü. Sen yazdın değil mi?
Ya mesela ha öyle mi?
Spor mu? Heh öyle. Böyle ne bileyim elbise, etek falan ne? Ne yazdın?
Ya spor yazdım yani.
Doğru. Ya ben mesela elbise hayatta giymem.
Ben de. Aa, bunun arkası boş kalmış.
Lan Allah seni.
Hadi sor.
En sevdiğim meyve. Bak bu senin düşündüğün şey değil.
Ya ipucu verme. Allah'ım ya.
Ne var?
Bir kere şey demiştin. <laughs> Ama önceden ben şey demiştim. Bir narı bir kere de yerim demiştim. Bu da ben de yerim demişti. O yüzden narı yazacağım. Nar.
Doğru.
Yuhu. Narı bu arada bir tane yiyebiliyorum yani.
<laughs>
Çok güzel bence.
Bence de. Bir de tane tane.
Başka bir şey var mı?
Hayır.
Sen bitti söylerim.
Evet. Şimdi kaç tane bildik onu hiç hesaplamadık biz.
Sen beni hiç tanımıyorsun.
Sen beni hiç tanımıyorsun.
Hiç. Hiç.
Hiç. Yalnız bunun kapağı nereye gitti?
Şu tavuk videonun başından beri susmadı. İnşallah ses geliyordur ve duyuyorsunuzdur.
Ya şey var, kapak yok.
Sinirlerim attı.
<laughs>
Ya ne yaptın Burcu ya?
Nereye kaybettin kapağı?
Bu arada Burcu hakkında size bir şey söyleyeceğim. Kendisi hep ağlar. Ve hep güler.
<laughs>
Çok garip bir insan. Şimdi anlatıyorum. Mesela konuyla çok alakasız. Ama mesela bir şey oluyor. Mesela biz kavga ediyoruz.
Oh, ter bastı.
Bu düşüyor ağlıyor. Bu ağlıyor.
Ya bunlar kavga ediyor.
Biz ağlamıyoruz.
Benim suçum ne?
Ya da dün akşam ya da her gün hep gülüyor ya.
Günah keçisin.
Böyle bir şey yok.
Arkadaşlar tüm gece güldüm ve Şevval'i uyutmadım.
Her şey gülüyor.
Beni güldürsene bir. Görsünler.
Bak gene gülüyor. <laughs> Neden anlamıyorum gerçekten.
<laughs> Ben de anlamıyorum. Bilmem.
Garip, garip bir insan.
Ama gülünce uykum açılıyor. Bence çok yararlı bir şey. Yoksa biz bu sabah uyuyakalırdık.
Bak bana şey diyor. Uyumayam diyor. Beni güldür diyor, uykum açılsın diyor. What? What?
Ama ben öyleyim.
Hadi videoyu bitirelim bence.
Bekle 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 bekle.
Ablam şu anda ölüyor. Hadi videoyu bitirelim.
Hadi bitirelim.
Ya açma.
Kes.
Daha yeni yıkandı.
Kes.
Hadi. Evet, bir de diyebilsem yani. <laughs> Böyle havalı bir şey yapacaktım, onu da diyemiyorum ki. Video kaç dakika oldu bu arada?
Hadi aynı anda. Bilmem.
Neyse. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı.
Evet arkadaşlar.
Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Ve bu arada bugün bir sürü video çekeceğiz kuzenimle.
Evet.
Ya bir sürü, 3-4 tane çekeceğiz.
4 tane.